Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte futbol kartları açılımı yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar tek tek açalım. Ben bunları alalı bayağı oldu arkadaşlar ama hala video çekmek için arkadaşlar açmadım.
Evet.
Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Evet, çok azapla. Ama ben de istiyorum.
Bunların içinden arkadaşlar bunlar böyle arkadaşlar 1 lira. İçinden iki tane çıkıyor. Arkadaşlar açılmıyor.
Hayır.
<laughs> Açtım arkadaşlar şimdi. Ay çok merak ediyorum. Evet şimdi arkadaşlar bir tane kutunun içi. Lewandowski çıktı arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar ben bunu bir yırtayım şuradan.
İki tane mi çıkıyor?
Hı hı. Arkadaşlar burada Rone yazıyor işte arkadaşlar. Neyse bilmiyorum. Burada da Lewandowski var arkadaşlar. Bunun ikisi de bence iyi. Bunları hemen şuraya koyalım. Getir Ece, onu açayım ben.
Ben bunları açayım.
Buradan ne çıktı arkadaşlar? Bakalım buradan ne çıkacak. Bence çok uygun arkadaşlar. Bir tanesinin içinde 1 lira. İki tane çıkıyor yani. Bence uygun. Oha! Gerçekten Ronaldo çıktı. İlk almamda Ronaldo nasıl çıkar lan? Arkadaşlar ilk almamda Ronaldo çıktı. Ve J bir şey çıktı. S, Z, J son son ne? Getir Ece.
Ya abla oynuyor kartı.
Tamam bunları bir açalım. Bakalım bundan ne çıkacak. Ronaldo çıktı. İnanamıyorum. İlk başta Ronaldo nasıl çıkar? İnşallah bununla da Messi falan çıkar. Oha! Ben inanmam. Ben inanmam arkadaşlar. Yine Ronaldo çıktı. İki tane Ronaldo mu oldu? İki tane Ronaldo çıktı arkadaşlar. İnanamıyorum. Ve burada da arkadaşlar yine şu Jen Roscoe nerede o? Heh. Aynen. İki tane de bundan oldu. İki tane Ronaldo da mı oldu? Gel getir Ece, bükülür.
Ama hayır ben açacağım.
Tamam. Bükme tamam mı? Şimdi bunu açıyorum.
Tamam.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Ay ben de bunu açıyorum. Ben de çok heyecanlıyım.
Şöyle bir şey, ufak gibi bir şey var ama onu şuraya götürdüm. Arkadaşlar iki tane Ronaldo. İlk açışımda iki tane Ronaldo. İçime doğmuştu Ronaldo'nun çıkacak. Şu anda heyecandan açamıyorum.
Evet.
Ay bundan ne çık? Bundan da Ronaldo çıkmasın ya.
Ya bütün yeni kartlar çıktı lan. Salah çıktı. Ve Jean Cruyff çıktı. Hemen öbürünü açalım. 7 tane almıştım arkadaşlar. Toplam 14 tane oluyor. 2 tane çıktı için içinden.
Abla bir de bunu açma.
Şunu bir açayım. Bantlamışlar arkadaşlar bunları da. 2 tane Ronaldo. Ve şu anda İnanmıyorum.
Yine mi Ronaldo?
İnanmıyorum. Ronaldo Nazario çıktı. Ronaldo Nazario. Yanlış söylüyorsam arkadaşlar kusura bakmayın. Ve Ahmet Çalık çıktı arkadaşlar. Gönüllerdeki puanı 100'müş.
Abla bunu da.
Şöyle şöyle işte.
Bunu da açalım.
Hemen bunu da açalım arkadaşlar. <laughs>
Abla bunu neden açmadın? Tam 7 tane almışsın.
14.
Oha. Abla bu Ronaldo değil mi?
Bakayım. Yok. <clears throat>
Bu Ronaldo abla.
Yok o değil. Ronaldo yok. Lan Ronaldo ha şu. <laughs> Şu anda şok içindeyim. Hemen oraya attım.
Oy abla inşallah abla bir şey diyeceğim.
Ne lan? Bu ne lan?
Abla inşallah şansıma bu çıkar. Bu çok güçlü ya.
Arkadaşlar kuzenim almıştı. Ben onda şöyle bir şey kuzenimden biliyorum arkadaşlar neler olduğunu genellikle. Zırdene mi ne? Bu yok da işte böyle bir şey, bunu görmemiştim, ilk defa görüyorum. Bir de Tanju Çolak diye bir şey çıktı. Ve son kart. Arkadaşlar inanamıyorum. Ronaldo, Ahmet Çalık falan çıktı. Ronaldo, Salah çıktı.
Al abla.
Jean Joshua çıktı ve son kartımızı açıyoruz arkadaşlar.
Evet. Bakalım oynayacağız abla.
Allah'ım.
Gerçekten ben kazanacağım.
Belki arkadaşlar oyun videosu da çekebilirim.
Evet.
Biraz açması zor.
Evet.
Belki oynarken bir video gelebilir, bilmiyorum.
Allah'ım inşallah bana şu gelir.
Hemen bir paketimizi dağıtıyoruz.
Bir de bu gelir.
Şöyle arkadaşlar elimizi tutalım.
İnşallah bir de Ronaldo gelir. Bu gelir. Fenerbahçe gelir.
Maradona diye bir şey çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bunlardan gelir. Bunlar.
Maradona. Ve ya arkadaşlar şundan Jejon Sho'dan Ece bir bırakır mısın? Bir şey göstereceğim arkadaşlar da.
Ya dur.
Arkadaşlar şu.
Ay.
Ya ne yapıyorsun Ece? Kamera şey oluyor.
Bye.
Arkadaşlar nerede? He. Arkadaşlar şundan tam 3 tane çıktı. Arkadaşlar hiç kötü kart çıkmadı. Hiç kötü bir şey çıkmadı. Hepsi güzel. Ben tahmin etmiştim ki hepsi güzel çıkacak ve gerçekten hepsi güzel çıktı arkadaşlar. Ve ilk oyun açmamda arkadaşlar Ronaldo çıktı.
Evet.
İnanamıyorum gerçekten. Bunlar şöyle bir kalemin içine atalım arkadaşlar. Ya elime yapışıyor. Ronaldo çıktı. <laughs> Gerçekten inanamıyorum. Hemen şöyle tekrar kartlarımızı gösterelim. Hiç kötü kart çıkmadı.
Çok güzel kart.
Ve iki tane Ronaldo çıktı. Bir tane çıkmadı. İki tane çıktı. İnanamıyorum. Tekrardan şöyle hemen bir hızlıca. Ha, burada da varmış. Hemen şöyle arkadaşlar hızlıca size tekrar göstereyim. Ahmet Çalık, Lewandowski, J. Jarufif, Salah, Ronaldo, Ronaldo Nazario, Maradona, Tanju Çolak, J. Janso, yine J. Janso, yine J. Janso ve yine Ronaldo Sü çıktı arkadaşlar. Rooney ve Zırdane. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kart açılımı yaptık.
Evet.
Arkadaşlar tekrardan alacağım kartlardan ve onları da sizlerle birlikte açarız. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Şimdi oynamaya.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.